Dostlar hepinize selamlar, ben thewar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Bulduk canım.
Bugünkü videomuzda videonun başlığından ve kapağından da anlayacağınız üzere bütün ekip oyuncularıma crew ve komutan setlerini hediye ediyorum.
Akıyor bu akşam maşallah.
Şimdi sizler diyorsunuzdur ki abi biz de isteriz, bize de, bize de, bize de, bize de, bize de, böyle kafamın etini yiyorsunuz. Biliyorum yorumlarda özellikle abi bana da aç lütfen sürekli DM atıyorsunuz. Bütün DM'lerinizi görüyorum arkadaşlar, hiç merak etmeyin.
Geliyor geliyor.
Sizleri de düşündüm.
Allah çarpsın yürüyemiyor.
Bir önceki videomuzda izleyenler bilir zaten, o videonun altına gidip katılabilirsiniz. Nasıl katılacağım diye soracak olursanız arkadaşlar, videoyu beğeniyorsun, kanala abone oluyorsun, bildirimlerin tümünü açtıktan sonra yorumlara katılıyorum yazıp ID numaranızı yazıyorsunuz. Gerisi bende, hiç merak etmeyin. Bu arada editörüm de diyordur şimdi abi herkese açıyorsun bana niye açmıyorsun falan. Kardeşim seni de düşündüm, merak etme, senin hesabını da halledeceğiz. Hiç merak etme. Bütün ekip oyuncuma derken arkadaşlar zaten 3 kişiye açılım yapacağım. Zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor. Aynı zamanda da ne bileyim az UC yükleyerek açabildiğim için bütün ekip oyuncuma böyle bir güzellik yapmak istedim. Sizin de bilginiz olsun. Tabi bunları yapabilmem için benim de ufak tefek bir şeyler kazanıyor olmam lazım. Ki ufak tefek kazanıyoruz, Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür yarabbim.
Sizler de bana ufak çaplı destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmanız bile yeterlidir.
Rahat ol.
Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoma geçmek istiyorum ve ekip oyuncularımın yanına gidiyorum. An itibariyle ekip oyuncularımın da yanına geçtim. Selamun aleyküm kardeşlerim benim.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Selam Savaş abi.
Sabah sabah sizi uyandırdık ama rahatsız ettik, kusura bakmayın ya.
Kusurunun amına koyayım ya.
Yok abi ne rahatsızlığı. Bugün video çekeceğiz.
Bugün video çekeceğiz.
Bize basmaya geldi.
Video çekeceğiz, size basacağım bugün. Bu arada arkadaşlar Warlock'in hesabındayım, Mami'nin hesabındayım.
Basacağız abi.
Bu hesapta zaten komutan seti varmış. İşimiz çok kolay olacak. Ben buraya bir 600 UC yükledim. Onun haricinde satın alma hediyesi var. Satın alma hediyesinde 360 UC gelecek. Mis gibi. Şurada bir K UC'miz oldu. Bir de ben burada şey gördüm ya. Demin geri dönen falan bir şey vardı. Nerede o? Heh. Geri dönüş hediyesi falan. Burada var mı acaba UC? UC atacak mı bize burada? Ha, geri dönüş fırsatı.
Dönüş ödüllerinde olması lazım. Mesaj kutusuna bak abi.
Tamam, buldum buldum. İlk açtım 45 UC verdi. Buradan da 80 ile 6000 UC'ye kadar verme şansı varmış. 6000 UC'yi görür müyüz? Tabii ki hayır. 180 UC gene iyi lan, fena değil yani, 80 UC'den iyidir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi totalde 1253 UC'miz var. Hemen sandığıma geliyorum. Daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Arkadaşımızla da aa bak üçkağıtçı buradan 30 tane açılım yapmış ha. Ama krevi alamadın değil mi?
Yanlışlıkla oldu. Yok abi alamadım ya.
Nasıl? Nasıl lan yanlışlıkla oldu? Nasıl yanlışlıkla oldu?
Belki atar dedim, bir tane kardeşimizi açarız benim yerime.
Üçkağıtçı. Vay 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 vay. Bırak şimdi, yeme bize.
Ama çıkaramadık.
Buradan tekli tekli bastım, bir şey vermedi. 330 UC'ye ilk onlumu vuruyorum. Hazırsanız şu animasyon geçidi kapatayım. Yavaş yavaş şöyle bir açılsın. Aha kaskı attı lan. Bize kreve atması lazım. Kanka bize kreve at. Uğraştırma bak. Az bir şey UC yükledik zaten.
Köpek balığı Toros da güzel.
Oğlum senin Shelby'in falan var ya. Ne yapacaksın onu?
Doğru.
Komutan şeyini de atsa, sağ komutanı setini de atsa var ya üf.
Üzme bizi.
Animasyon geç dedim. Bir şey vereceği yoktu zaten arkadaşlar. Buradan bir onlu daha basıyorum. Lan dursana. Sesler gitti. Heh, geldi. Tamam. Hadi kanka. Yapma be. Ver bize şunu.
Hadi bir kriv.
Bir tane krev vereceksin lan. Başka bir şey istemiyoruz zaten. Gerisi var bizde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok yavaş açılıyor ya. Ben bunu animasyon geçe basarım. Buradan seçmiş misin? Sen zaten seçmişsin. Ay anasını ananasını ya.
Hey hey!
Kanka biz ananas istemedik ki. Krev istedik. Oğlum bu zorlayacak bizi bak.
Ağam eğlenir bizimle.
450 UC kaldı. Bir daha UC yüklemek istemiyorum ya. Bir daha UC yüklemeyelim oğlum. Ver şu krevi ya. Ay anasını avradını. Buradan ver. Neyse şu 40 UC'yi açarız belki. Yok. Bir daha. Yok. Bir daha. Evet anlaşıldı. Takviye yapacağız.
A few moments later.
Arkadaşlar bir 600 UC daha yükledik inşallah. Bu son olur. Yani 330-330 basıyoruz.
Versin de gidelim.
Bak komutanın başlığını attı.
Bence mesaj veriyor bize.
Gibi ya.
Yeter artık!
PUBG Mobile bizi koparıyor.
Biraz malzeme sandığı var abi. Acaba kötü şansımızı orada mı yok etsek? 200 tane olması lazım.
Deneyelim. 200 tane malzeme sandığı. Yani bir 20 tane falan açalım buradan ya.
200 tane.
Bir şeyler yapalım.
Kötü şansı atalım buradan.
Buradan da şimdi destansı atar var ya. Oğlum ne kadar kötü şans olabilir ya. Vereceği zaten mavi mavi. Yani kötü de olsa şansımız onu atması lazım bize.
Çıkmayacağım.
Tekli açacağım desem UC'miz yetmeyecek. Hay anasını avradını ya. Kötü oldu o tek. Aha geldi. Tamam.
Aha çıktı. Mükemmel.
Of çok şükür ya. Bir daha UC yüklemek istemiyordum ya.
Be lan ülke takımı gol yiyor.
Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullan. Bir daha da görüşmeyelim.
Uzun süre görüşmeyelim birader be.
Eyvallah abi.
Tamam mı? Bir daha bana gelip <laughs> bir daha bana gelip abi lütfen bana şöyle böyle deme.
Üstümden çıkarmayacağım.
Yok şaka yapıyorum. Bu arada hiçbir zaman gelip abi bana şunu aç bunu aç demedi.
Yok.
Bebek. İlk hesabımız bu şekildeydi arkadaşlar. Krevi aldık. Hiç zorlanmadık. Yani krev olmasaydı da zaten komutan setinde çıkarmıştık. Hani komutan seti zaten hesapta olduğu için çok da şey olmadı. Buradan almadığım bir şey var mı? Kalan UC'lerle de ben günün ilkini denemek istiyorum ya.
Mumya falan yapıştı.
Günün ilki milki.
Belki mumya çıkar abi.
Yani modifikasyon geldi. İyi, fena değil. Buradan belki bir şey atabilir. Belki. Çok zor ihtimalle. Ben de öyle düşmüştüm. Aynen kanka. Onun haricinde şuradan işte Honor'a gelelim. Ne bileyim gidelim öbür taraftan diğer nihaiye basalım. Onun da son 2 günü kalmış bu arada.
Sen nihayelerde şanslısın abi.
Nihailerde şanslıyız. Aha bir tane materyalimiz oldu lan. Güzel. X-Suite çıkarmış mıydın Mami?
Yok çıkartmadım abi.
X-Suite de alamadık. Gel bakayım nihaiye. Nihailerde benim şanslı olduğumu herkes bilir. Günün ilkiyle biz şimdi buradan nihai de alacağız. Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> Ama neyse hiçbir şey alamadık değil ya.
Abi istersen nihai bir tane daha bas. Oradan 3 parçaya bir araba alıp kendine atarsın.
Mantıklı. Bu arada popülerliklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar.
Teşekkür babıyla.
Takımlı popülerliklerde sizlerin desteğine ihtiyacımız var diyorum. Şuradan bir araba dızlıyorum. Geliyorum buradan kendime. Sizler de aynı zamanda 514 036 215 numaralı ID'ye popülerliklerinizi atabilirsiniz. Teşekkürler. Şuradan ücretsizleri böyle ne bileyim işte G parayla B parayla falan filan gümüş parçacıkla olanları atabilirsiniz. Onun haricinde şöyle etkinlik kısmından da bak. Oo Mami, iki tane bez bebek var burada. Ne işi var oğlum?
Senin için bekletiyorum abi.
Hanıma yalan söylüyorum.
Adam adam adam.
Ben mi sevmedim seni?
Evet, hesabımıza giriş yapıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Çok güzel. Buz diyarımız var. Nice. Onun haricinde şöyle bir iyi güzel. RP'nin destansları var. Emek hesap maskarası var.
At ya.
Güzel güzel güzel. Buz M4 sanki 6 gibi geldi bana. Totalde 27 silah. 6 level buz diyarı. Güzel sağ komutanı. Midilli. Bunu da yükseltseydin lan. Yok mu materyalin? Neyse şimdi gelir gelir materyal gelir, hallederiz.
Hiç yok abi. Fullleyecek kadar.
Tabii efendim.
Arkadaşlar ben kaydı galiba durdurmuşum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Biz az önce bu arkadaşa iki tane onlu bastık. Komutanın üstüyle altını aldık. Olabiliyor böyle aksilikler bazen olabiliyor.
Olamaz. Olamaz.
Şimdi arkadaşlar sonunda oha 2000 UC oldu lan. Abi ben buna geç diyorum direkt.
Çok iyi abi.
Krevi alıyorum gidiyoruz. Derken olmadı.
Bir daha pantolon.
Bir daha basacağım ama geçi şey yapayım ya. Dur bir dakika. Şunu bir kapatalım. Böyle gelsin. Böyle gelsin. Çok dönüyor. Sadece krev kaldı. Komutanın altını aldık. Üstünü aldık. Krevi alsak yeterli. Şapkasını koy gitsin. Yani destans falan filan istemiyoruz kanka.
Lazım değil ya abi şapkası.
Bize krevat ya. Valla bize krevat gidelim. Ama gümüş parçacık gümüş parçacık olmaz. pubg Mobile. At şu krevi. Daha çok işimiz var ya. Hadi yorma bizi. Aha geldi.
Yes be.
Geldi. Mükemmel.
Süper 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 süper.
Çok iyi oldu ya.
Geç animasyona geç. Ya ananasın üstünü de aldık. Süper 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 süper.
Oo.
Süper. Güzel. 10 numara 5 yıldız.
AK de hoş bu arada.
Hesapta 1300 UC kaldı. 1300 UC'ye de ne yapıyoruz? Tabii ki günün ilklerine basıyoruz. Bu arada sana bir X-Suite almamız yok mu?
Var abi basalım.
Buradan bir şey alamadık. Nihai'nin ilkine basalım. Halil vallahi konuşamadık kardeşim, kusura bakma ya. Yine bir şey alamadık ama ne alacağız? Buradan arabaları alacağız.
Değerlik.
Popülerliğimizi tabii ki bana atacağız. Sizler de arkadaşlar
Evet
Abi hazır.
popülerliklerinizi 514
abi her zaman.
Hazır popülerlik.
036 215 numaralı hesabıma atabilirsiniz. Cansınız, seviliyorsunuz. Şimdi günün ilkiyle çıkarmamız yok mu?
Abartma.
Günün ilkiyle.
İnşallah abi ya.
Aa güzel. Bak güzel bir başlangıç oldu.
Güzel de.
Süper.
Keşke X-Suite olsaydı.
Süper süper. Günün ilkinden açmadığımız şurada nihaimiz var. Mumyalar falan var. Şunlara da basalım. Belki oğlum bu günün ilkinde mumya alırız ya.
Sandık verse.
Evet. Aldık şu an. Şuradan da
Buradan bir AK verse.
aynen kardeşim. Aldın şu an AK'yi. Ben bir tane daha basacağım ya. Vermedi. Şeye de basayım. Dur buraya da bir onlu daha basayım buraya. Yok vermeyecek. Biz arkadaşlar hızlı bir şekilde X-Suite'imize gidelim. X-Suite'den ilk onlumu basıyorum. Kaç tane? Az. 60 UC daha olsa bir onlu daha basabiliyorduk. İlk onlumu bastım, inşallah gelir.
Aynen öyle. Parlamadı.
Yani parlamadı. Parlamadığına göre
Belki AVM çıkar. Yok.
AVM de atmadı. Sağlık olsun. Yani X de vurmadı.
Sağlık olsun abi.
Bir şey de vurmadı. Yani sağlık olsun. Buradan 548 UC ile bir tane X-Suite inşallah alırız. Hadi inşallah diyorum. Geçli bir şekilde ve tak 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 tak.
Yok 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 yok.
Tekli devam. Bence de tekli devam ya. Kanka kupon alamıyoruz. Kupon bitti. Aa doğru söylüyor lan. Dur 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 dur. Etkinlikler şurada olması lazım. Var mı? Almış oğlum çocuk zaten hepsini almış. Yani biraz geç oldu sayılır ama sonuçta da çok da bir şey fark etmedi. Bana bir sarı ekran ver ya. pubg Mobile lütfen. Bana buradan bir sarı ekran ver. X-Suite şöyle diye bir aksın. Hadi.
Tamam kardeşim.
Bu değil. Bu da sarı da bu o sarı ekran değil. Kastettiğim o sarı ekran değil. Yanlış info. Hayır.
Ne var, beğenemedin mi?
Bak X-Suite gelmeden önce böyle bir geçiş var ya hani sesli mesli böyle geçiş efekti var. Ondan kanka. Lan bu değil, bu değil ya. Hayır bu değil. Sarı dedik de bu değil. Sarı ekran bu değil. Bu hiç değil. Allah Allah. Geçi kapatıp mı basayım? Geçi kapat diye kapatıp bas diye bir info geldi.
Abi UC yerine gir çık bas.
UC yerine gir çık diye bir info geldi. Bütün, bütün olasılıkları deniyoruz. Zaten son 60 UC. Geçi kapattım. 60 UC'yi de basıyorum. Geldi gel gelmedi. Yapacak bir şey yok. Zaten parlamadı.
Silahını yükseltir. Yani.
Boya lazım. Aha, lazım aynen boya lazım. Burada 52 tane parçacık birikmiş. Güzel. Onlar 132 tane. İyi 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 iyi. Şu popülerlikleri de hemen kendime atıyorum. Bu hesaptan da quit atıyorum. Diğer hesaba geçiyorum. Bu hesap çok şanslıydı ya. Şansı şuydu. Yükleme bonusu böyle 1500'e dayanmıştı. 300 UC'ye yükleyip direkt aldık. O yüzden bayağı şanslıydı.
Sen
Neredeyim ben? Buradayım. Arkadaşlar sizler de popülerliklerinizi atmak isterseniz 514 036 215 numaralı ID'den popülerliklerinizi atabilirsiniz. Teşekkürler. Böyle lan üçkağıtçı kısıtlamışsın lan popülerlikleri. Hemen hesaba giriyorsun. O popülerlikleri atıyorsun.
kullanmadı.
Popülerlikleri kısıtlamış. Oğlum sende nasıl bir popülerlik var lan? Dur bir dakika. Bunun için mi kısıtladın?
Terbiyesiz konuşmuyor da mikrofon da açmıyor.
Mikrofonumu kapatmışım abi, pardon.
Bilseydim bu popülerlik kısıtlanmış.
Yok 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 yok.
<laughs> Haberim yoktu abi kısıtladığımdan.
Hemen o popülerlikleri atıyorsun bana.
Hemen gönderiyorum abi.
Hemen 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 hemen.
Sen iste yeter.
A few moments later.
Yeni hesabımıza giriş yaptık. Varshelby hesabındayız. Tabi tagı görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde tagınızı yapabilirsiniz. Hemen ben ID'sini alıyorum. UC'mizi yüklüyoruz.
5 minutes later.
Ödemeyi onayla. Onaylayalım kanka.
Abi yükledi yükledi. Üst üste yüklüyorsun. Yükledi.
Aa, tamam.
Aha.
Dedim.
İkinci tamam.
Sakin ol.
Tamam.
<laughs>
Sakin ol lan. Tamam yüklemedim. Okey hallettim. Haksızlık olmasın şimdi fazla fazla yüklemeyelim.
Al.
Ama bak kesin şöyle bir şey olacak.
Bankadan fazla para çekmesin.
Şimdi biz 660 UC'ye bunu çıkaramayacağız. Pardon. 1K UC'ye bunu çıkaramayacağız.
900 olacak galiba.
Evet 900 oldu.
Oha, 660 yükleyince 1K mı oluyor? Ha, satın alma bonusu falan var değil mi?
Aha, satın alma bonusu var.
Vay arkadaş.
Şuradan bir tane de indirim kuponu alıyoruz. Hoppa. Yani kaç UC'miz oldu? 1050 UC'miz. Bu arada arkadaşlar bakın yorumlara şöyle bir şey yazıyorsunuz. Hep dolu hesapları fullüyorsunuz. Yok bilmem ne falan diye. Onu da şuradan bir açıklama getireyim. Her videonun başına zaten bunu söylüyorum ama biz öyle yüklü UC yüklediğimizde, hani yüklü UC dediğimizde 40, 50, 100K falan, bunları zaten hesap sahipleri yüklüyor. Biz yükleyip şey yapmıyoruz yani. Fulleme yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Zaten dolu hesapları fullemiyoruz. Elimizden geldiğince zaten boş hesapları fulluyoruz. Bak bu arkadaşın hesabında da yani kendi kendine almış bunları. Yani toplasan destansı gösteriş var mı bilmiyorum. Vardır büyük ihtimal. Aşağı yukarı bir 50-60 tane destan var mı lan? Bu arada bakalım ona da. Hemen.
Abi yok galiba
Destansı gösteriş bile değil oğlum. 41 destansı hesap. Yani ekip oyuncu zaten.
Destansı gösteriş yok abi.
Zaten ekip oyuncu. 600 UC yükledik. <laughs> Kreve komutan çıkarmaya çalışacağız. Günün ilkini o zaman basıyorum. Hadi bakalım bismillah. Klasik kupon. Güzel. 140 UC'ye bir onlu basıyorum ve komutanla krevi alıyoruz buradan. Hadi bakayım. 140 UC'ye. Hadi kankam. Ama olmaz böyle hadi. Olmaz böyle hadi. Ver şunu. Bizi uğraştırma bak. 600 UC yükleyip buradan çıkmaya çalışıyoruz. Yorma bizi. Lütfen. Yorma bizi.
Biz iyi ilerliyorduk da aslında. Aramızda cenabet var sanki abi.
Bu hesap bizi zorlayacak. 330 UC'ye ikinci onlumu basıyorum.
Zorlayacak.
Kaptan gelmeyecek diyor. Gelir gelir. Kaptan gelir. Rahat, rahat da kal. Rahat da kal.
Rahat ol.
Bak ya abi şimdi. İzle gör.
Bak komutan setini kesin atar. Komutan setini çok rahat atıyor. Ben bunu bir geç diyorum.
Musti yap bana. Arda arda.
Çok yavaş geçiyor ya. Çok yavaş.
Abi bu hesapta şans yok ya.
Kardeşim bunu niye baştan söylemedin? Şans yoksa. Bir onu daha bastım. Bu hesap bizi yoracak galiba. Vallahi bu hesap bizi yorarsa.
Boş geçiyor komple.
Bu ne oğlum?
Bu ne be? Batıracak beni abi.
Neyse şuradan alalım bari. Hayda.
Ayakkabıyı aldık.
Oha.
Tamam, başladı bizim mesai. Hadi bakayım. Anlaşıldı. Biz demin ki 660 UC'yi yüklememiz gerekiyormuş zaten. Okey. Okey. Şimdi geldi. Şimdi geldi. 1500 UC. Hemen şuradan yine bir indirim kuponumuzu alalım biz. İndirim kuponumuzu alalım. Nerede o? Gel kanka. 30 UC, 30 UC, 30 UC'dir.
Pembeli olan.
30 UC olmayınca bırak 30 UC'yi, 1 UC bile olmayınca basamıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Tabii canım.
Hadi kanka bize ver, uğraştırma. Komutan, ne bileyim krev, komutan, krev falan. Tamam. Hadi.
Çok zor geçiyor ya.
Bu arada Ninja, Gojo teşekkür ederim. Kesenize bereket. Kaladrius çok teşekkür ederim. Bir de kim? Loro diye bir arkadaş göndermiş. Çok çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Hadi kanka. Ama böyle oğlum böyle açıl. Ah, komutanın üstü geldi. O bari geldi. Yani 510 UC. Kanka hadi be. Lütfen bizi uğraştırma.
Krevi de atarsa.
Krevi mrevi at bize.
Abi çıktı şimdi çıktı.
Aynen aynen şimdi çıktı. Göreceğiz. Bari garantiden verse ya. Garantiden vermesi lazım. Hadi. Evet. Tamam tamam. Kanka bak şunu vereceksin. Tamam.
Buradan ver bari.
Bunu vereceksin, gideceğiz.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Güzel. Komutanın üstünü mü almıştık biz?
Nerede?
Keşke altını alsaydık ya. Altını alsaydık. Tamam da o iş. Neyse şimdi teklerden alırız ya altını da. Altını da şöyle teklerden aldık mı? Evet. Alamadık. Ne yapacağız?
Ne bok yersen ya bana ne ya.
Arkadaşlar buradan da Carl bize 660 UC hediye etti.
Helal olsun ulan.
Benim UC'mle olmuyor dedi kardeşim al şu UC'yi. Bak dedi nasıl çıkıyor. Hemen dedi alırsın dedi.
Bu arada vallahi öyle bir şey demedim. Zorla yüklettirdiler.
690 UC'miz var. 2 onlu hakkı. Aşağıdan da garantimiz var. İnşallah komutanın altını alırız. Evet.
Aldık.
Ev aldık mı?
Krevle komutanın üstünü aldık da henüz altını alamadık ya.
Ya.
Aha geldi.
Ha.
Aha çok iyi oldu.
Bitti. Uhu, bitti bitti bitti. Tamam. Geç. Animasyona geç. Geç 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 geç. Buradan saç da aldık.
Okunmuş ucu abi.
Harbiden helal UC'ymiş arkadaşlar. Buradan da hesap.com.tr'ye çok çok teşekkürler. Eyvallah. Şuradan da o komutanın başını da aldık. Komutanı fullledik anasını satayım.
Fullendi.
Harbiden fullendi. Şimdi 0 UC kaldı bu arada. 0 0 0. Şuradan komutanın altını da giyelim. Ayakkabı olarak bunu giyelim. Onun nihai ayakkabısı var lan bu üçkağıtçının. Şuradan komutanın başlığını da giyelim. Oğlum hesap var ya, ne oldu böyle? Burada ne var?
Abi popülerlikleri unutun.
Satın halledeceğim şimdi. Unutur muyum oğlum? Satın alma hediyesinden bunları da aldık. Harika iade fırsatında da modifikasyonlar var. Güzel. Bunları da hemen açalım. Bakalım ne çıkacak. Pardon, yanlış yere girdim. Şunu açalım. İyi. Fena değil. 73 tane olmuş. 2 tane parça da buradan.
Buradan da bir set alırız abi.
Evet, destansı çekebiliriz abi.
Ne çekelim?
Ertuğ aklında var mı bir şey?
Oh, 8 tane malzeme de buradan. Güzel.
Abi bakalım medium kaskı var mı? Belki kask çekeriz.
Yeni gelecek setlere baksın abi isterseniz.
Kaskın var mı? Aha. Tamam. Kask aldık.
Yok.
Bitti bu olay.
Kaskı çek ya abi.
Tamam.
Bitti baba. Tamam. Daha ne yapalım oğlum? Ben daha ne yapayım ya?
Fullendi ya.
Ben daha ne yapayım arkadaşlar? Yani gel baba sen şöyle. 10 numara 5 yıldız oldu. Süper. Totalde kaç KUC harcadık lan biz? Doğan sen onun hesabını yapsana ya. Biz totalde kaç KUC harcadık?
Tamam kardeşim.
İyi bir açılım olduğunu düşünüyorum. Yani böyle ucuz şeylerin PUBG Mobile'e gelip hesaplarını fullediğim kardeşlerim için seviniyorum. Yani diğer türlü nihai açmak da isterim, buz diyarı çıkarmak da isterim, silahlarını fulllemek de isterim ama arkadaşlar bunun için tabii böyle birkaç milyon abone olmamız gerekiyor. O yüzden sizlerin abone olması şart. Yani daha 20K olamadık. 20K'ya da çok az kaldı. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Like atmadan da çıkmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.